Dostlar, ibofesyonel fitness kanalına hoş geldiniz. Ben İbofesör, dünyanın en seksi adamı. Bu konu tartışmaya falan açık değil. Bugün sizlerle birlikte spor salonuna gitmeye korkan, çekinen, utanan brolarımı spor salonuna gitmeye ikna edeceğiz. Bugüne kadar kayda değer miktarda brolarım gerek sosyal medyada gerek birebir de İbofesör şu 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 sebeplerden kaynaklı tribe giriyorum, utanıyorum, korkuyorum, çekiniyorum, spor salonuna gidemiyorum, ne yapayım? Başta şunu belirteyim dostlar. Bunu bana birebir de sormuş olsaydınız, gözüme bakarak şunu söyleseydiniz, İbofesör ben bundan utandığım, çekindiğim, korktuğum için spor salonuna gelemiyorum. Ne yapardım? Biraz daha hardcore bir tavrım olurdu. Tutardım böyle ensenizden, çantayı belinize takardım, birkaç günlüğüne sürükleyerek sizi spor salonuna götürürdüm. Bunu yapmaktaki amacım şu, şey değil yani, hadi lan erkek amına koyayım gel demek değil. Bir miktarda bunun da etkisi var tabii, bunu da yapmaya çalışıyorum bir miktarda. Ama ana amacım şu olurdu. Sizin kafanızda kurduğunuz işte şu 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 problemden kaynaklı çekiniyorum, utanıyorum, korkuyorum problemleri var ya. Aslında spor salonunda yoklar dostlar. Siz bu problemleri kafanızda oluşturuyorsunuz. Ben sizi sürükleyerek götürerek şunu gösteriyorum sizlere. Bak, spor salonunda aslında bu problemler yok. Sen kendi kafanda kuruyorsun. Bu problemler olmadığı için artık benim seni sürüklememe gerek yok. O kafandaki problemleri at ve kendi kendine gel. Zaten bu olur dostlar. Birkaç gün sürüklerim böyle. Adam gelir bakar, ha gerçekten o problemler yokmuş. Tamam profesör, ensemden tutmana gerek yok. Ben kendi kendime giderim. Fakat tabii ki bu stratejiyi sizin üzerinizde uygulayamayacağım. Çünkü birebir de değiliz. Ensenizden tutup bak işte o problemler yok, boşuna tribe giriyorsun diyemiyorum. Ne yapacağım? Strateji biraz değiştireceğim. Zorla ensenizden tutup göstermek yerine kendi kendinize görebilmeniz için bu problemlerin aslında var olmadığını size anlatmam gerekiyor. Zaten buradaki amacımı anladınız değil mi? Birkaç günlüğüne cesaret vermeye çalışıyorum. Birebir de olsaydık zorlardım. Birkaç günlüğüne götürürdüm. Bak problemler yok derdim. Kendiniz gördüğünüz için rahat rahat gitmeye başlardınız. Şimdi anlatacağım. Bak problemler yok diyeceğim. Sizi ikna ettikten sonra birkaç günlüğüne cesaret bulup gideceksiniz spor salonundan sonra bakacaksınız, diyeceksiniz ki harbiden de İbofesör'ün dediği gibi bu problemler yokmuş. Ben kendimi boşuna tribe sokuyormuşum. O yüzden artık yavaş yavaş kendi kendinize gitmeye başlayacaksınız dostlar. Amacım bu yani. Peki şimdi gelelim sizleri nasıl ikna edeceğime. Bunu şöyle yapmayacağım dostlar. Ya bir şey olmaz oğlum, git işte lan birkaç gün, bu şekilde ikna olmaz. O yüzden sizleri mantıklı bir açıklama ile ikna etmeye çalışacağım. Öncelikle şu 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 dediğimiz problemler neler? Bugüne kadar buralarım birçok mesaj yazdılar bu konuyla ilgili. Şu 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 problemleri teker teker açacağım. Genelde 3-4 problem oluyor. Bunları teker teker açacağım. Nasıl üstesinden gelebileceğinizi anlatacağım. Ve bu şekilde mental statüye ulaştırdıktan sonra, istediğim mental statüye sizleri ulaştırdıktan sonra artık kendi kendinize gitmeye başlayacaksınız. Gelin o zaman bakalım şu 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 problemler nelermiş. İlk problem asosyallik. İbofesör, ben normal hayatımda da tanımadığım insanlarla iletişimi zor kuruyorum. Tanımadığım ortamlarda kendimi rahat hissetmiyorum. Spor salonunda hem tanımadığım ortam hem de tanımadığım insanlarla kaynıyor anasını satayım. Burada rahat hissedemediğim için kendimi tribe sokuyorum. Gidemiyorum spor salonuna, ne yapayım? Dostlar burada şunu söylemek mantıksız olacak. Ya bir şey olmaz birkaç günlüğüne git alışırsın demek mantıksız olacak. Çünkü o da biliyor.
Alışabileceğini ama o birkaç günlük süre kendisini tribe sokuyor. O yüzden şöyle bir strateji vereceğim. Öneri vermek yerine strateji vereceğim. Birkaç tane arkadaşınla git. En azından bir iki haftalığına birkaç tane arkadaşın yanında bulunsun. Bu seni ortama ısıtacak. Yani aslında bir asosyal bireyde problem şudur. Tek muhatabın kendisi olması. Yani tek başına spor salonuna gidersen üyeliği sen yapacaksın. Hocayla birebir iletişim kurman gerekiyor. Bütün odak noktası sensin. İşte makinelere giderken insanların arasında dolaşırken tek başına takılıyorsun. Böyle bütün odak sendeymiş gibi hissediyorsun. Arkadaşlarla gittiğin zaman odak biraz dağılacak. Yani hoca direkt senin gözüne bakmak yerine 3-4 tane arkadaş olduğunuz için hepinize bakacak böyle. Bu odak dağılışı seni biraz daha rahat hissettirecek. Anladın mı? Zaten tanıdığın arkadaşların yanında olduğu için bu da seni biraz rahat hissettirecek. Birkaç hafta böyle gitmen ortama da seni ısıtacak, hocaları da tanıyacaksın ve bir yerden sonra arkadaşların ayrılsa bile, tek başına gitsen bile birkaç haftalık bir süre ortama alıştığın için, hocalara alıştığın için kendini o kadar tribe sokmayacaksın ve ortama alıştığından kaynaklı kendi kendine de tek başına da gidip gelebileceksin. Yani asosyal bir bireysen stratejin bu olacak. Birkaç haftalığına arkadaşlarını ikna et, birkaç hafta beraber gidin. Ondan sonra ayrılsalar bile zaten sen tek başına ortama alıştığın için gidip gelebiliyor olacaksın. İkinci problem, İbofesör ben obezim baba, şişmanım, yağlıyım, kötü, güçsüz görünüyorum. Tribe giriyorum bundan kaynaklı. Utanıyorum, gitmek istemiyorum. Veya sıskayım, inceyim, güçsüzüm, tribe giriyorum. Bundan kaynaklı gitmek istemiyorum. Ha, utanıyoruz yani ha. Diyorsanız bu en anlamsız korku olacak dostlar. Zaten spor salonunun ana amacı sizin oraya gitmeniz. Yani şişman, zayıf insanların oraya gitmesi. Çünkü spor salonunun tek amacı zaten şişman insanları zayıflatıp fit hale getirmek, sağlıklı hale getirmek. Zayıf, sıska insanları da güçlendirip kas kütlesine sahip bir hale getirip yine sağlıklı, güçlü hale getirmek dostlar. Yani olayı bu spor salonunun. Sizin gitmeniz gerekiyor. Mr. Olympia'nın oraya gitmesi gerekmiyor. Anladınız mı? Bu şey gibi, hastaneye gideceğim ama işte gripim, kanserim, kötü bir hastalığım var. Hastaneye gitmem gerekiyor ama gitmeyeceğim. Utanıyorum hasta olduğum için. Oğlum hastanenin ana amacı zaten hastaların oraya gitmesi. Anladın mı? Orada tedavi görmesi. Spor salonunun amacı da anasını satayım, zayıf insanların, sıska insanların veya şişman kilolu insanların gidip sağlıklı bir hale gelmesi, iyi görünür bir hale gelmesi. Bütün olay bundan ibaret. Yani ben bundan kaynaklı gitmiyorum, şişman olduğum için, sıska olduğum için gitmiyorum demek tamamen saçmalık olacak. Olay bu. Anladın mı? Ayrıca merak etme, oradaki tek şişman insan veya tek sıska insan sen olmayacaksın. Orada bir sürü şişman insan var, bir sürü sıska insan var. Onların arasında böyle sanki tek şişman kişi benim, herkes beni izliyor, tek sıska kişi benim, herkes beni izliyor, tribe giriyorum falan demeyin. Orada birçok şişman, birçok sıska insan var zaten. Kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz. Beraber çalışacaksınız ve kendinizi daha iyi bir hale getireceksiniz. Bir de orada gördüğün fit makine gibi adamlar sana bakıp seni aşağılamayacaklar. Belki böyle bir trip de vardır aklında. Ulan o makine gibi ben bok gibi görünüyorum, beni aşağılayacaklar falan değil. Kimse seni izlemiyor. Kimsenin umurunda değilsin, açık söyleyeyim sana. Biz her gün spor salonuna gidiyoruz. Spor salonunun yarısını bak gördüğümde, baktığımda böyle lan bu Yeni mi yazıldı falan diyorum. Kimse sikimde değil çünkü. Gidiyorum antrenman yapıyorum. Sen de böyle triplere giriyorsan ama herkes beni izleyecek falan, kimsenin umurunda değilsin. Haberin olsun bundan yani. O yüzden o konuda da tribe girme. Üçüncü problem, profesör baba ben sporla ilgili bir gram bir şey bilmiyorum. Ne hareket yapmayı biliyorum, ne işte kaç set kaç tekrar bilmem ne bla bla. Hiçbir şey bilmiyorum baba. Hiçbir şey bilmediğim için ben nasıl utanmadan geleyim orada spor yapayım bilmiyorum ki, ne yapacağım amına koyayım falan diyorsanız bu en büyük en saçma problemlerden bir tanesi. Çünkü bu bir problem değil anasını satayım. Neden? Dostlar, sizin o gittiğiniz spor salonların kurulmasının da, o spor salonlarında çalışan hocaların yıllarca eğitim almasının da tek bir sebebi var. Sizin gibi insanlara, sporu bilmeyen insanlara spor yapmayı öğretmek. Bunu okul gibi düşünün. Spor salonu bir okul, içerisindeki hocalar da, spor hocaları da öğretmen. Anladın mı? Sen bir öğrenci olarak okula gittiğin için nasıl utanırsın baba ya? Zaten spor salonunun ana amacı bu anasını satayım. Spor yapmayı öğrenmek, spor yapmak. O zaman bak tamam, sen diyelim ki spor yapmayı bilmiyorsun. O yüzden utandığın için salona gelmiyorsun. Ama sen pilotsun. O zaman ben de şey yapmayayım, uçağa binmeyeyim anasını satayım. Çünkü ben pilot değilim, uçak kullanmayı bilmiyorum. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ben bilmiyorum diye uçak sürmeyi, uçağa binip işte seyahat etmeyeceğim. Bu saçmalık. Sen de spor yapmayı bilmiyorsun diye salona gelip spor yapmayacaksın. Bu da saçmalık, tamam mı? Bu tripten çık. Yani ben hiçbir şey bilmiyorum, o yüzden gitmeyeceğim. Zaten olay bu oğlum, sen bir şey bilmemen gerekiyor. Oradaki hocalar dişi ne sen bir şey biliyorsan, anladın mı? Boşu boşuna para veriyorlar onlar. Oradaki hocaların amacı sana spor yapmayı öğretmek. Bilmiyorsan sporu mükemmel. Tam formdasın sen. Gel, hocalar sana yardımcı olacak. Tribe girme. Gel. Dördüncü problem, profesör. Şimdi bu salondaki hayvan gibi adamlar var ya baba, 100 kilo 200 kilo falan havada uçuyor. Bunlar hayvan gibi adamlar. Biz bunların yanında korkuyoruz, çekiniyoruz baba, ondan gelmiyoruz ha. Dostlar başta şunu söyleyeyim. Buradaki korkma olayı şu değil. Adamlar bizi dövecek falan değil. Buradaki korkma olayı, lan adamlar 200 kilo kaldırıyor. 200 kilo kaldırıyor. Ben burada 2-3 kilo kaldırıyorum. Tabii ki tribe gireceğiz, kendimizi ezik hissedeceğiz. Başta şunu söyleyeyim, bu duyguyu hepimiz yaşadık. Spor salonuna yeni başlayan her adam bu duyguyu yaşadı. Gidiyorsun spor salonuna, tabii ki oraya gelen herkes şey değil yani, şişman sıska değil. Bazıları güçlü adamlar, makine gibi adamlar. 100 kilo 200 kilo ağırlıklar kaldırıyorlar. Sen onların yanında 2 kiloyla curl yapınca kendini ister istemez ezik hissediyorsun. Alt sınıfta hissediyorsun. Bu durum normal, hepimiz bunu yaşadık ama bu duruma bakış açın önemli. Öncelikle bu sadece spor salonuyla ilgili bir şey değil dostlar. Sadece spora gittiğiniz zaman bunu hissetmiyorsunuz. İlk defa yaptığınız her şeyde bunu hissediyorsunuz. İlk defa dansa yazılacaksanız, dans yapmayı öğrenecekseniz kendinizi ezik hissediyorsunuz. Makine gibi dans eden adamlar var, anladın mı? İlk defa piyano çalıyorsan yine tribe gireceksin. Çünkü yıllardır bu işi yapan adamlar var senin yanında. Adamlar tek elle çalıyorlar senin çaldığın şeyleri. İlk defa oyunculuk yaparsın, mükemmel oyunculuk yapan adamların yanında sırıtırsın, biraz tribe girersin. İlk defa böyle video çekersin, İbofesör gibi kral videolar çekemezsin. Yine tribe girersin ama zamanla ne olur? Bakış açını uyarlarsan bu tribi ortadan kaldırırsın. Nasıl peki? Dostlar burada iki tane bakış açısı var. Bir tanesi, ulan adam 200 kilo kaldırıyor, ben 2 kilo kaldırıyorum, ben eziyim. Burada tabii ki kendinizi ezik hissedeceksiniz. Adam sizden güçlü. Ama şöyle bakarsanız, ulan tamam adam 200 kilo kaldırıyor da bu adam anasından doğduğu zaman 200 kilo kaldırmıyordu.
Başta benim gibi 2-3 kilo kaldırıyordu. Zamanla 10 kilo, 20, 30, 40 derken 200'e kadar ulaştı. Ben de şu anda başlangıç seviyesindeyim. Anladın mı? 2-3 kiloyla başlıyorum. Yavaş yavaş 10, 20, 30, 40 derken ben de zamanla oraya geleceğim. Ama zamanla. Anladın mı? Bu açıdan bakarsan o adam biraz daha önünde, yani tecrübesi yüksek, zaman harcamış. Senin de zaman harcaman gerekiyor ki aynı yere gelebilesin. Bu kıyaslamaya bakarsan kendini bu adamla kıyaslaman senin için dezavantajlı olacak. Yani kendine haksızlık yapmış olacaksın. Senin bu adam kadar tecrüben yok. Sen de yaparsan sen de olursun. Bu şekilde bakarsan güçlü adamlardan çekinmezsin. Zaten şunu da bil, güçlü adamlar sana baktıkları zaman bu adam 2 kilo kaldırıyor he falan diye gülmüyorlar. Bakıyorlar, diyorlar ki bu adam benim başladığım gibi spora yeni başlamış, devam ederse zamanla benim gibi olacaktır diyorlar. Şundan da emin olun, o spor salonlarında gördüğünüz en iri, en güçlü, en hayvan gibi olan adamlar en sevecen, en cana yakın adamlardır, en mütevazı adamlardır dostlar. Sizi hiçbir zaman yermezler. O yüzden 2-3 kilo değil yarım kilo kaldıracak durumda olsanız bile gelin spor salonuna, beraber gelişelim dostlar. Son olarak dostlar, her sektörde olduğu gibi spor salonunda da bazı özgüven ve öz saygı eksikliğine sahip insanlarla karşılaşabilirsiniz. Bunlar vücutçu da olabilirler veya normal insanlar da olabilirler. Sizi aşağılayabilirler. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız şunu bilin. Bu adamlardan ya sikiniz daha büyüktür ya da yüreğiniz daha büyüktür. Çünkü siki ve yüreği yeterince büyük olan bir adam kendinden daha güçsüz bir adamı aşağılamaz. Şimdi dostlar, bir tane çanta alıyorsunuz, içerisine bir su koyuyorsunuz. Spor salonunda susadığınız zaman içmek için bir tane havlu koyuyorsunuz. Makinelerin üzerine sermek için, teriniz bulaşmasın diye. Bir tane de temiz ayakkabı koyuyorsunuz spor salonunda giymek için. Sonra çantanızı alıyorsunuz ve spor salonuna bugün başlıyorsunuz. Sizleri bekliyoruz. Hadi.